Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Babamla birlikte 3 renk challenge yapıyoruz.
<laughs>
İlk önce gözlerimizi kapatıp burada gördüğünüz renklerden ve boya çeşitlerinden seçeceğiz. Şu şekilde şeylerimiz var, boyamalarımız. <laughs> Döküldü arkadaşlar.
İşte olabilir böyle canlı yayın kazaları. Evet, topladık. Devam edelim.
Şimdi baba ben gözümü kapatacağım.
Evet kızım.
Sen karıştır, ben seçeyim.
Tamam. Tamam, karıştırdım. Seçsem tuttum. Al bir tanesini.
Ay inşallah renk gelir.
Evet.
Ya of ya.
Tamam, şimdi neyse saçını yaparsın onu da.
Keşke enseyi alsaydım arkadaşlar.
Tamam, şimdi buralardan seç birer tane.
Sarı çıktı. Hangisinden seçiyorum, bundan mı?
Kuru kalem şimdi seç. Seç birini kızım. Evet. Bunu da seçtim. Bir tane bundan alacaksın.
Yeşil seçmişim.
Aynı renk olursa değiştirelim, olur mu? Bundan al.
Pembe seçtim. Olsun.
Sıra bende mi?
Üçünü de aynı seçmekten iyidir.
Sıra bende mi?
Evet ama ben kapatacağım gözlerini.
Tamam, hadi kapat.
<laughs>
Eyvah. İnşallah güzel bir renk seçmişimdir. Bakmayacağım. En son bakacağım.
Tamam.
Bunu aldım. Şu renk. İşime yarar mı? Eyvah. Neyse.
<laughs> Şuna şu renk benziyor arkadaşlar ama bu birazcık simli gibi boyuyor.
Bu renklerle bu renkle nasıl boyayacağım ben? Bakalım.
<laughs> Bilmiyorum baba, artık bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Evet. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım baba.
Hadi bakalım.
Benimki hiç anlaya benzemeyecek.
Ben başladım.
Hı. Yalnız baba seninki çok uzun sürebilir.
Yo, hızlı hızlı boyayacağım. Değişik boyama teknikleri kullanıp hızlı hızlı boyayacağım şimdi. Sen ne yapıyorsun? Ama benim renklerim çok uyumlu değil. Biraz zorlayacak beni.
Evet, sana sarı gelseydi çok şanslı olurdu baba.
Değil mi? Evet.
Benim bunu açmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü birazcık <laughs> çirkin. Kalem tıraşı başı çıktı.
Dur bakalım. Önce bitiren kazanıyor mu ya da en güzel yapan mı kazanacak?
Güzel yapan.
Güzel.
Önce bitirme bak.
Kim seçecek? Annen mi seçecek? Kimin yaptı?
Evet.
Jüri annen mi?
Ama çok güzel olursa bir tanesi mesela. Güzel olduğu çok belli olursa o zaman işte annemin seçmesine gerek kalmaz. Evet.
Bu geyik bayan geyik olsun, tamam mı? Ben buna bir de dudak yapacağım kırmızı.
<laughs> <laughs> Çok komik.
Bence bu dişi geyik. Burayı çok güzel bir dudak çizeceğim ben.
<laughs>
Harika bir geyik oldu. Evet. Bu bayan geyik.
Baba yalnız dışarı taşırmaları da sayıyoruz hata olarak.
Aa, çok taşırmamaya dikkat edeceğim. Evet.
Bir de beyaz bırakmamaya çalışıyorum.
Bu sayılmaz. Bunun ucu yok. Bu arızalı bir kalem.
<laughs>
Yeni seçmem gerekecek sanki.
Evet arkadaşlar, babamın kalemi galiba birazcık ucu içine gitmiş.
Ucu yok. Buradan mı seçiyorum? Buradan mı seçiyorum?
Bu yüzden evet, dur ama bir dakika karıştırayım.
Karıştı.
Şu kalemi içinden alalım bu sefer.
Tamam, arızalı çıkaralım. Ya şimdi de gri renk geldi ya.
Arkadaşlar ya. Güzel bir şey denk geldi. Ama baba diğerine de boyamamıştın hiç değil mi?
İşte güzel değil. Neyle boyayacağım griyi? Gri burada hiç belli olmaz ki. Hayır, boyamamıştım. Boyayacak bir şey yok.
Ha, tamam. Çünkü diğeriyle boyadıysan hileye girer.
Evet. İstersen videoya ara verelim.
Evet.
Bitirdiğimiz zaman
Arkadaşlar biz <laughs> bunları bitirdiğimiz zaman videoyu tekrardan başlatacağız ve size en sonunda nasıl olduğunu göstereceğiz.
videomuzu biraz en son halini
Bir de kimin kazandığını sizlere söyleyeceğiz.
tabii ki ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Ben kazanacağım tabii ki.
Evet arkadaşlar, şimdi kaydı durduruyoruz ve sonra size nasıl olacağını göstereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye.